Kardeşim bebeklerimizi değiştirdi. İyi seyirler. Ding dong. Geliyorum. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne oldu abla, sesi niye böyle? Ay ne olsun işte, birazcık üşüttük.
<laughs> Oyuncak, oyuncak. Yeah.
Bu ne bez? <laughs> Ohi. Aba do. <laughs> Ay ya işte böyle gördüğün gibi.
Evet o. Yeah. Oo, timsah, timsah istiyorum. <laughs> Timsah.
<laughs> Ne kadar da eğleniyor değil mi? <laughs> Hadi gel biz yemekleri hazırlayalım kardeşim. Onlar da otursunlar kardeş kardeş. Ne oldu sana böyle? Ay ne olsun, görmüyor musun ya haline? Evi darmadağın ediyor ya. Bir oyuncak veriyorum. Ben ona yeni oyuncağı verirken gidiyor başka oyuncaklar çıkarıyor, bilmem ne yapıyor. Bir de tabii ki de sonrasında onları toplamıyor. Ve sonra <laughs> bildiğin gibi işte. Ay bir de hiçbir şey yemiyor. Sadece süt istiyor. Yani bir mama yemiyor. Ah benimki her şeyden yiyor valla. Dur şuradan da tabak çıkaralım. Hadi bakalım gelin, yemekler hazır.
Yemek yemek. Çık şuradan. İlk önce ben gideceğim. <laughs> Anne. Anne.
Ne oldu kızım?
O beni itti.
Bak işte böyle şeyler yapıyor bir de.
Ben mama istemiyorum. Ben bebek miyim sanki? Ben mama yemem.
<clears throat> Neyse al bakalım kızım.
Yay! Turuncu mama, turuncu.
Afiyet olsun. Hadi sen de ye. Ağzını aç bakalım, bak bak uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor.
Mama yedim, beni kandırdınız.
Ama bir şey oldu mu mama yiyince? Hı?
Olmadı. Meyve suyu istiyorum şimdi.
Aa, meyve suyumuz bitmiş.
Bakayım. Yo var işte, burada var.
Hayır. Tamam tamam, vereceğiz o meyve suyu, tamam mı?
Ben oyuncak.
Oyuncak. <laughs> Oyuncak istiyoruz. Oyuncak. Aa, köpek. Köpek de istiyorum. Aa, küpler. Küp istiyorum. Küp. Küplerle kule yapacağım. <laughs> Şöyle yapalım. <laughs>
Ay iyi doyduk değil mi kardeşim? Aynen, eline sağlık. <laughs> Ben en iyisi gidip şuna bakayım. Ay ben de geleyim, seni de götürelim, gel. Aa, sen nasıl yaptın bu kuleyi teyzeciğim?
Tabii ki de benim boyum bu kadar olmadığı için ben sehpanın üzerine çıktım. <laughs>
Sehpanın üzerine mi çıktın? Ama öyle şeyler yapmıyoruz değil mi? Çünkü sehpanın üstüne çıkmak tehlikeli değil mi? Sonra düşüp kafanı acıtırsın.
Acımadı ki. <laughs> Ya oyuncak istiyorum. Anne bırak beni.
Oğlum uslu birazcık ve şu evi topla, tamam mı?
Toplamayacağım ki, toplamayacağım ki. <laughs>
Ay şey. Kızım sen de birazcık odanı toplar mısın?
Toplayacağım, hadi bir dakika, şu azıcık içeceğim.
Hadi bakalım. Evi toplayanlara meyve suyu.
Meyve suyu mu? Meyve suyu. O meyve suyu. Hemen toplayayım hemen.
Hadi gel. İşte böyle. Çocukların dilinden konuşacaksın kardeşim. O zaman seni dinliyorlar. Nasıl bunları yapacak enerjiyi buluyorsun kardeşim ya? <laughs> Neyse. Hadi verelim meyve sularını. Hayır hayır, ondan vermeyeceğiz kardeşim kardeşim. Lütfen şapşiliklik yapma. Kendimizin yaptığı doğal meyve suyundan vermeliyiz onlara, değil mi? Ha, doğru ya. Doğal meyve suyu. <laughs> Tamam, ben bir tane havuçlu karpuzlu yapayım. Seninki neyi sever? Ne bileyim, elmalı, karpuzlu falan herhalde. Güzel, tamam, ona da bir tane yapalım. Hadi. Tamam, al bakalım, bu seninki, bu da benimki. Şimdi sanki bir meyve suyunu kabını buna boşaltmışız gibi yapacağız, tamam mı? Çünkü inanmaları gerek. Hadi gel. Bakalım toplamışlar mı?
Hadi gidelim. Aferin size. Siz burada oyuncaklarınızı toplayıp oturuyor musunuz? <laughs> Aferin size. Al bakalım kızım meyve suyun. Al oğlum. Su. Meyve.
Ben bunu istemem. Bu niye kırmızı? Peki portakal suyu. Rengi turuncu olmalı değil mi? Ama tadı güzelmiş. <laughs> Anne, bu meyve suyu çok güzel ya. Senin verdiğin meyve suyu çok güzel oluyor. <laughs>
Değil mi kızım?
Evet. Neyse ben şimdi birazcık bilmiyorum ne yapacağımı. <laughs>
<laughs> Biraz uyu istersen ha? Uyku saatin gelmiş.
Tamam.
Tamam, şimdi o birazcık uyuyacak çünkü uyku saati geldi. Aa, senin kızın öğlenleri de mi uyuyor? <laughs> Nasıl yani? O uyumuyor mu? Hayır tabii ki de akşamları bile 12'den önce uyumuyor. <laughs> Nasıl bebek bu ya? <laughs> Yani şey. Neyse. Ne yapayım o zaman? Sen de biraz burada uyu. Hı? Al bak şöyle bir tane sana. Aa, niye verilmiyor? Tavşan. Tamam mı? Uyu burada. Tamam.
Uyuyorum herhalde birazdan.
Ay nasıl yapıyorsun bunu ya? Zaten benim kızım birazcık da kendi de söz dinliyor yani. Evinizde böylece gezmiş oldum. <laughs> Evet, değil mi? Güzel miymiş? Böyle. Evet, güzelmiş ya. Güzel güzel. Ya bak istiyorsan sen de uyu bak. Sen yorulmuşsundur şimdi. Sen de uyu. Çocuklar uyuyorken ben de bir şeyler yapayım. Hazırlayayım size yemek. Ha? Ay vallahi çok iyi olur ha. Ay tamam o zaman hadi. Tamam ben uyuyayım biraz o zaman. Sonra da belki sen uyursun. Hadi görüşürüz. Uyuyayım ben. Tamam. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız? İlk önce gerçekten bir tane yemek hazırlamalıyım sanırım. Ne yapsam, ne yapsam? Makarna olur ya. Tamam bu olsun. O sırada biz buradan bir tane havuç suyu yapalım. Ki gerçekten yapmışım gibi gözüksün ilk başta. Artık yeter ya, dayanamıyorum bu çocuğa. Bıktım ya. Abuk subuk şeyler durmadan hep böyle yaramaz yaramaz şeyler yapıyor ya. Neyse artık. <laughs> Sonunda akıllı düzgün bir kızım olacak.
Tamam. Gel bakalım tatlı kız. <laughs> Sen uyu uyu. <laughs> Hadi gidelim buradan. <laughs> Artık yeni annen benim küçük ufaklık. Ay. Ay akşam olmuş. Ben kaç saattir uyuyorum ya. Kardeşim de beni düşünüyor hep ya. Uyandırmamış bile beni. Neyse. <laughs> Yemek de yapmıştı. Of ya. Keşke kardeşime yardım etseydim. Ah görüyor musun? Neyse şunları yiyeyim be. Ah gerçekten çok güzel. Kızım. Ha, herhalde uyandı. Kızım? Ne oluyor burada?
Ne?
Annen nerede? Ve benim kızım nerede?
Bilmiyorum.
Ha, olamaz. Yoksa onu kaçırdı. Hayır hayır hayır. Gel hemen onları bulmalıyız. Hemen gel. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.